Manisakulishaber.com'dan herkese merhabalar. Haftanın ilk gününde sizlerle birlikteyiz. Şimdi bugün esnafları sevindiren bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Halkbank tarafından esnaf ve sanatkarlara kullandırılan Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli kredilerin erteleneceğini söyledi. Zaten aslında çok istiyordu bunu da esnaflar, böyle bir paket geliştirilmesini istiyorlardı. İstedikleri de oldu diyelim. 1 Ocak 2021 30 Haziran 2021 arası 6 aylık dönemde ödenmesi gereken taksitler ertelenecek. Detaylar birkaç gün içerisinde belli olacak. Bu haberi vererek ilk olarak başlayalım. Şimdi pandemide de aslında en çok zorlanan, en çok yara alan kesimlerden biri lokantacılar, kafe işletmecileri oldu. Manisa Lokantacılar Odası Başkanı Mehmet Akgül'le birlikte pandemi sürecinde neler yaptı lokantacılar, bunu konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz Mehmet Bey yayınımıza.
Önce hoş bulduk. Esnafımızın sesi olduğunuz için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek, biz çok teşekkür ederiz.
Pandemi süreci
Biz çok teşekkür ederiz. Başkanım, lokantacılar zor durumda gerçekten. Kaç zamandır dükkanlarınız kapalı. Neler yaşıyorsunuz pandemiden bu yana?
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Tabii pandemi dünyanın başına gelen bir musibet diyelim. İlk önce Allah bizleri bu hastalıktan, bu pis hastalıktan hepimizi kurtarsın. Hepimiz sağlığımıza, sıhhatimize kavuşalım. Önce sağlık diyoruz. Bu kesin. Bundan ama tabii ki aşağı yukarı 11 aydır bu yana, 11 aydan bu yana, Mart'ın 15'inden 18'inden bu yana birçok esnafımız hiç dükkanını açmadı. Mesela birhanelerimiz hiç açmadılar. İşçi lokantalarımız bu 11 aylık süreçte 5 ay, 5,5 ay zor çalıştılar, çalışamadılar. Dükkanları kapalı. Kafeteryalarımız aynı şekilde 5 aydır 5,5 ay zor çalıştılar, çalışamıyorlar. Bu süreçte lokantalarımız, sulu yemek yapan lokantalarımız bir kısım dükkanlarımızı açtık ama akabinde paket servis sulu yemekte zor olduğu için, başta benim gibi düşünen esnaf arkadaşlarım olduğu için arkadaşlarımız lokantalarımızı kapattık. Şu anda bizler de bekliyoruz. Paket servis yapan kebapçılar, efendime söyleyeyim, tantuniciler, köfteciler var. Bunlar da normal işlerinin %20'sini, %25'ini zor buldular diye düşünüyorum. Allah hepimize bu süreci kazasız belasız atlatmayı nasip etsin. İnşallah da atlatacağız.
Başka bir sorunuz varsa alayım, devam ediyorum sonra.
Tabii. Şimdi kaç tane lokantacı var Manisa'da? Bir onu soralım. Şu anda Manisa'da kaç kişi etkilendi bu kapanma kararının ardından?
Bakın, tüm esnaf, sırf lokantacı değil, tüm esnaf bu karardan etkilendi. Yani lokantacılar etkilendi, kahveciler etkilendi ama tuhafiyeciler etkilendi. Aklıma gelebilecek tüm esnaf arkadaşlarımız bu pandemi sürecinden etkilendi. Etkilenmeyen esnaf yok kardeşim.
Hı hı. Doğru.
Lokantacılar,
Peki destekler konusunda ne düşünüyorsunuz? Destekler nasıl oldu?
şimdi şöyle söyleyeyim. Gücü nispetinde destekler yapılıyor. Ama tabii ki kafi mi? Hayır. Krediler verildi. Krediler ertelendi. Bugün Cumhurbaşkanımızın sizin de belirttiğiniz gibi. Ama bu kredilerden, ertelenen kredilerden lütfen üstüne faiz kullanarak ertelenmesin.
Hı hı.
Yani faizler dondurularak ertelensin.
Evet, doğru.
Esnafımız bunlara faiz öderse, zaten ödeyemediği kredinin faizinin üstüne faiz koyarak öderse çok büyük sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum yine.
Evet. Peki bunun dışında nasıl bir yol haritası çizersiniz? Pandemiden biraz daha az, en azından maddiyat anlamında daha az etkilenilmesi için size göre diyelim ne yapılması gerekiyor?
Şimdi değerli Berfin kızım, sen benim kızımsın. Önce şunu söyleyeyim. Bu süreçte tüm esnafa olduğu gibi bizlerin de kredileri arttırılmalı.
Evet, sağ olun. Hı hı.
Krediler faizsiz olmalı. Banka komisyonları kredilerden kesilmemeli.
Hı hı.
Ve buna ilave olarak da sigortaların devlet tarafımızdan karşılanmalı. Dükkan kiralarımız var. Birçok esnafımız ev kirasını, dükkan kirasını ödeyemiyor bugün itibarıyla. Yani bunlara yardımcı olmalı.
Evet.
Belediyeler, birçok belediye kendi dükkanlarının esnaflardan kira parası almamaya karar verdi. Aynı destekleri Manisa'daki belediyelerimizden de bekliyoruz. Ki birçoğu da aldı. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ama bir kaysu bedeli var. Kaysu bedellerimiz çalışmayan dükkanlardan kaysu bedelleri istimlak ediliyor. Bunların kaldırılmasını talep ediyoruz. Bazı belediyelerimiz kaldırdı ama şartlar şu anda da önümüze gelmediği için kesin bir şey de söyleyemiyoruz. Esnafa destek olan, esnafa destek veren, esnafın halinden anlayan, esnafın sorumluluğunda kendini hisseden herkese binlerce teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Başta sizlere tabii ki.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Şimdi başkanım bir de size şeyi soralım. Ne zaman açılır sizce lokantalar? Yani buna yönelik bir çalışma takvimi var mı önünüzde? Konuşuyor musunuz?
Şimdi
Neler söyleniyor?
tabii biz üst mercilere esnafın sıkıntılarını anlatıyoruz. Birlik Başkanı vasıtasıyla TESK'e, bakanlığımıza iletiyoruz. Ama Bir hastalıktan geçiyoruz. Bir hastalık var önümüzde. Hastalığın iyileşme sürecine göre bilim kurulu tarafından alınacak kararlara da saygı göstermek mecburiyetindeyiz. Yani biz istiyoruz ki bugün dükkanlarımızı açalım. Ben de şahsen. Yani çalışmaya alışmış bir insana boş durmak, çalışmamak bir zulüm gibi geliyor. Para kazanmayı bıraktık. Ama boş durmak zulüm gibi geliyor. Ama önümüzde de bir hastalık var. Bu hastalık sürecinin inşallah bir an evvel atlatırız. Değerli büyüklerimiz de bize bir an evvel dükkanlarımızı açtırırlar. Ha bu HES koduyla olur. Ayrı şekilde olur. Yani şimdi bazı arkadaşlarımız HES kodu uygulamasının lokantalarda başlatılmasını da istiyorlar.
Hı hı.
Bu da olabilir.
Ben de onu soracaktım aslında. Şimdi siz çok güzel söylediniz. Lokantalarda örneğin HES koduyla giriş ya da işte yine aynı şekilde iki masanın boş bırakılması, yanına bir masa konulması gibi nasıl tedbirler alınıp da açılabilir şu anda?
Zaten biz Haziran ayında bu tedbirleri almıştık hepimiz.
Hı hı.
Birçok esnaf, lokantacı esnafım bir masaya bir kişiden fazla oturtmadı. Yani en fazla iki arkadaş gelip oturabildiler. Yani biz bu tedbirleri almadık. Bir tek HES kodunu almamıştık.
Hı hı.
HES koduyla çalışmalar yapılırsa bizim esnafımız buna uyar ve HES kodunu HES kodu da alırız diye düşünüyorum. Ama
Hı hı. Evet, buyurun lütfen. Ama dediniz başkanım. Duyabiliyor musunuz?
sizi göremiyorum şu anda, kayboldu. Bir dakika.
Hemen bir saniye. Alalım bir başkanı, hemen yeniden yayına bağlayalım. Şimdi Manisa Lokantacılar Odası Başkanı Mehmet Akgül'le birlikteyiz. Alalım ekrana. Birazdan bağlantıyı sağlayacağız diye düşünüyorum. Şimdi önemli açıklamalar var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son kredilerin erteleneceğinin söylemesinin ardından ama tabii yine de gözler esnaflara döndü. Şimdi esnaflar diyorlar ki tabii ki şu noktada tamam kredileri erteleyin, çok güzel ama biz bu sürede de iş yapamazsak yine bu kredileri nasıl ödeyeceğiz? Bu yüzden kısıtlamalarda bazı gevşetilmelere gidilmesi gerekiyor diyor esnaflar. Özellikle tabii ki bu noktada hizmet sektöründe, yani kahveler, lokantalar, içkili mekanlar, bu tür yerler için tabii ki restoranlar için çok çok daha önemli ve hayati bir noktaya gelmiş vaziyette. Alalım yeniden başkanım. Başkanım şu an duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum sizi, siz beni duyuyorsunuz.
Evet, duyuyoruz başkanım. Buyurun, tam söylüyordunuz, yarıda kalmıştı. Buyurun başkanım.
HES koduyla HES kodu uygulamasıyla birlikte dükkanlarımızı alabiliriz. Evet. Esnafımızın buna uyaracağına inanıyorum. Uymayan esnafın da kesinlikle cezalandırılmasını talep ediyoruz. Yani dürüst vatandaş cezalandırılmasın ama kurala uymayan, yasaya uymayan kim varsa bu da cezalandırılsın diye ve takip edilsin diye bizler de takipçisi oluruz esnaf olarak bunların, bu şekilde değerlendirilsin diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz? Son görüşlerinizi alalım sizden.
İlk önce tekrar tekrar söylüyorum. Allah bu hastalığı başımızdan alsın. Tüm dünyanın üstünden alsın. Yani çocuklarımıza sarılamaz, torunlarımızı öpemez olduk. Ama esnafımızın da çok büyük sıkıntıları var, çok büyük dertleri var. Tamam. İnşallah bu süreci birlik beraberlik içinde el ele gönül gönüle aşacağımıza inanıyorum.
Evet.
Yine dükkan kiralarının kredilerin ertelenmesi ama tekrar tekrar söylüyorum, faizsiz ertelenmesi esnafımız adına bir destek olacaktır diyorum. Ve sizlere binlerce kez tekrar teşekkür ediyorum. Tüm esnafımıza, ulusumuza geçmiş olsun diyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Umarız biter bu korona süreci de biz de yanınıza gelip o güzel yemeklerinizden yeriz diyelim.
Baş tacısınız. Her zaman bekliyorum kızlarım. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Manisa Lokantacılar Odası Başkanı Mehmet Akgül'le birlikteydik. Mehmet abimiz gerçekten Manisa basınının da çok sevilen, çok sevdiğimiz bir isimdir. Her zaman bizi kırmaz. Bütün röportaj taleplerimize, bu şekilde canlı yayın taleplerimize sağ olsun her zaman tamam demiştir. Şimdi kendisiyle tabii ki koronavirüs sürecinde, pandemi sürecinde esnafın durumunu konuştuk. Dediğimiz gibi lokantacılar gerçekten bu noktada kan ağlıyor diyebiliriz. Yaklaşık 11 aydır bu kısıtlamalarla birlikte tabii ki ciddi anlamda düşüşler oldu. Esnaflar krediler çektiler. Kredilerin ödemesi geldi ama para kazanılmadığı için şu anda krediler ödenemiyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Halk Bankası'ndan esnafların kullandığı kredilerin erteleneceğini duyurdu. Detaylar önümüzdeki günlerde daha da netleşecek, belli olacak ve ardından biz de esnaf kefaletten birkaç isimle görüşmeye başlayacağız. Esnaflar için nasıl olacak bu süreç, nasıl başvuru yapılabiliyor, hangi esnafları kapsıyor diye.
Şimdi Manisa Lokantacılar Odası Başkanı Mehmet Akgül diyor ki bu ertelenen krediler tamamen faiz konulmadan ertelenmeli. Yoksa esnaf faiz konularak ertelenirse yine ödemeyi yine yapamayacak. O yüzden kesinlikle biz faizsiz bir şekilde bu ertelemeyi istiyoruz dedi. Yine aynı şekilde önemli olan kira bedelleriyle ilgili önemli açıklamaları vardı Mehmet Akgül'ün. Kira bedellerinin bir süre belediyeler tarafından alınmaması gerektiğini, hatta yarı yarıya alan bazı belediyeler olduğunu da bu şekilde bir projede geliştirdiklerini bazı belediyelerin söyledi. Yine aynı şekilde sigorta ödemelerinin şu anda ciddi bir sıkıntısı, bir yükü var esnafın üzerinde. Sigorta ödemeleriyle de alakalı tabii ki bir düzenleme yapılması gerektiğini söyledi diyelim Mehmet Akgül. Biz Manisa'da esnaf odası başkanlarımızı ve esnaflarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Çok zor bir dönemden geçiyoruz gerçekten. Esnaflar çok zor bir dönemden geçiyor ve küçük esnaf biterse bir ülkede zaten çok büyük sıkıntıların baş göstereceği net demektir. O yüzden biz de esnafın sıkıntılarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umarız da bir çözüm bulabiliriz hep birlikte diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Bu hafta siyasete de yoğun ağırlık vereceğiz. Önemli gelişmeler olacak diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere tekrar. Şimdilik hoşçakalın.